İlk sınavda kahramanlarımızın neler beklediğini merak ediyorum. Vay be, bunlar herkesin en sevdiği tavuk butları. Şimdi üyelerimiz onlarla nasıl başa çıkacağına bakalım. Hadi bakalım. Ah büyük anne, üzgünüm ama şimdi hiç uyku zamanı değil. Oo, teşekkürler Jane. Pekala, önce bir tavuk alalım ve hop. İşte böyle. Butları tavaya atıyoruz. Tuz ve biber ekliyoruz. Evet, bunlar sizce tavuk butları mı? Şimdi her şeyi göstereceğim. Butları soya sosuna atıyoruz. İşte böyle. Tabii ki ekmek kırıntısına ihtiyacımız olacak ve taze yumurtalar. Harika. Yumurtayı bir çırpma teliyle çırpıyoruz. Tavuğu pastırma dilimlerine sarıyoruz. Sonra yumurtaya ve sonunda kırıntılara daldırıyoruz. Olağanüstü. Ve tabii ki bu bacakları fırında pişireceğiz. İşte bu. Hayır, bu hiç de gereken şey değil. Şimdi ilginç bir şeyler bulacağız. Hayır. Bu ilginç bir şey. Vay be. Evet, bu tarif tam gereken. Pekala, önce Cheetos alalım. Hadi bakalım. Bam! Bum! Evet. İşte böyle. Süper. Biraz daha. İşte böyle. Tamamdır. Şimdi kırıntıları tabağa döküyoruz. Biraz baharat ekleyelim. Aa, durun. Bu ne? Hayır, acı biber. Pekala, tamam. Bence sorun değil. Şimdi yumurtayı ve unu karıştırıyoruz. Tavuğu ekmeğimize batırmanın zamanı geldi. Şöyle ve böyle. Harika. Şimdi tavuğu kaynar yağa indiriyoruz. Vay be, görünüşe göre büyükannenin tavuk butları hazır. Şefte ne var? Şimdi göreceğiz. Vay be, bu pişmiş butlar çok lezzetli görünüyor. Baksanıza. Evet ve bu servis. Bravo şef. Geriye kalan tek şey Jane'in yemeği. Vay canına, bu KFC'den bir kova. Evet, Jane'in butları gerçekten ünlü KFC butlarına çok benziyor. Pekala, tüm yemekler hazır. Hangi yemeği en çok beğendiniz? Jane, büyük anne mi yoksa şef mi? Evet, hiç kolay seçenek değil. Tadına bakalım. Bu butlarla başlayacağım. Bu da ne böyle? Aa, sevmedim. Tamam, sırada ne var? Bunlar iyi görünüyor aslında. Ve tadı da fena değil. Evet, müthiş. Aa, hayır, bu da ne böyle? Neden bu kadar acı? Evet, butlar yüzünden neredeyse yangın çıkarıyordum. Bunları deneyelim. Vay canına, bu çok lezzetli, inanılmaz. Evet, bu bizim kazananımız. Tebrikler büyükanne.
Mary'nin bu sefer ne sipariş edeceğini merak ediyorum. Vay canına waffle. Umarım üyelerimiz hazırlar. Bu oldukça kolay olmalı. Önce yumurtayı alıyoruz. Şeker ve un ve süt ekliyoruz, çırpıyoruz. Şimdi en ilginç kısım, hamurumuzu birkaç küçük kaseye döküyoruz ve renk ekliyoruz. Bu parlak renklere bakın, bayılacaksınız. Muhteşem. Şimdi renkli hamurumuzu bir waffle makinesine döküyoruz. Evet, işte böyle. Eminim Mary çok sevinecek. Evet, waffle'larım şefin kadar parlak değil tabii. Ama onların tadı inanılmaz olacak. Sanırım bir fikrim var. Şimdi her şeyi çabucak pişireceğim. Tamam, harika. Aa, tam gereken. Mary waffle'larımı kesinlikle sevecek. Şimdi ise Nutella. Mükemmel, gel buraya. Harika. Aa, ne kadar lezzetli. Ay, neredeyse sütü unutuyordum. Şimdi hepsini karıştırıyoruz. Sanırım karıştırıcıdan bile daha iyi çırpıyorum. Evet, ben doğuştan bir aşçıyım. Aa, özür dilerim büyük anne.
Cool.
Bu mucize karışımını waffle makinesine dökmenin zamanı geldi. İşte böyle. Ah, müthiş. Waffle'larım hazır galiba. Nasıl da güzel ve kokusu, oh! Bu waffle'ları krem şanti ile süslemek kaldı ve meyvelerle tadı için biraz şurup ve evet. İşte benim en lezzetli waffle'ım. Büyük anneden ev yapımı waffle'dan daha iyi ne olabilir ki? Biraz akçaağaç şurubu ekleyelim. Harika. Ay, sanırım kendimi yaktım. Oh, teşekkürler büyük anne. Tamam, hepsini kremayla süslemek kaldı. Ve şurupla. Ve jelibon ayılarla. Ve kalan kurabiyelerde. Hazır. Görünüşe göre tüm kahramanlarımız göreve başa çıktılar. Ama kimin yemeği daha iyi olacak? Mary, bu sana kalmış artık. Hadi bakalım. Aa, denemek için sabırsızlanıyorum. Burada ne var? Bunlar büyük annenin waffle'ları. Her zamanki gibi lezzetli. Tamam, bu da ne? Peki bunu nasıl yiyeceğim? Korkunç. Vay canına, bu ne güzel bir şey. Hadi bakalım. Vay be, bu çok lezzetli. Üzgünüm büyük anne ama şef bu sefer daha havalıydı. Tebrikler.
Bu sefer smoothie istiyorum. Beni duyan oldu mu? Burada challenge'ımız var. Hey! Mary şak diye kızıyor ama sakinleşmesi çok zor. Umarım kahramanlarımız bunu başaracaktır ve kimin yemeği daha güzel şimdi öğreneceğiz. Tamam, önce avokado alalım. Ne? Avokado mu? Yulaf ezmesi bir smoothie için kullanmamız gereken şey. Büyük annenin ve şefin çok farklı tarifleri var. Sonuçta smoothie hazırlamanın pek çok yolu var. <laughs> Ama görünüşe göre muz her iki katılımcıya gerekiyor. Asıl önemli olan Mary'nin onların smoothie'lerini beğenmesi. Ah, ne kadar taze ve lezzetli süt. Vay, Mary böyle bir smoothie'ye bayılacak. Neredeyse fındıkları unutuyordum. Badem. Tamam, pekala. Şimdi devam ediyoruz. Bu ne ya? Smoothie mi? Lezzetli ve sağlıklı içeceğim Mary'nin kalbini kazanacağına eminim. Of nefis. Tamam, onlar gerçek bir smoothie'nin ne olduğunu öğretmenin zamanı geldi. Tamam, bunu alıyoruz, bunu alıyoruz ve bunu. Muzu temizliyoruz. İşte böyle. Ups, üzgünüm, istemeden oldu, kazara oldu. Tamam, sırada ne var? Hey, blender. Bana kızdın mı? Neyin var? Hiçbir şey anlamıyorum. Kırılmış mı? Tamam. Uf, acilen bir şeyler bulmam gerekiyor. Ha, tabii ya. Bu harika bir fikir. Eller varken kimin bir karıştırıcıya ihtiyacı var ki? Süt ekleyelim. Süt tazeymiş. Harika. Şimdi çırpıyoruz. Tamam, muz. Burada çatal bana yardım edecek. Harika. Evet Mary, umarım bu smoothie'yi seversin. Bu sadece el yapımı bir smoothie. Pekala, biraz daha meyveye ihtiyacım olacak. Vay be, smoothie kendi elleriyle yaptı gerçekten. Tamam, büyükannenin smoothie'si hazır. Büyükannenin içeceği oldukça basit görünse de kesinlikle inanılmaz derecede lezzetlidir. İşte şefin içeceği burada. Vay be, ne yemek ama. İyi iş çıkardın şef. İşte üçüncü aday da burada. Jane'in smoothie'si. İşte bu. Jane'in bu kadar güzel bir smoothie yaptığını kim düşünebilirdi ki? Blender olmadı bile. Aferin Jane. İçecekler hazır. Kimin smoothie'si kazanacak? Şimdi öğreneceğiz. Hadi bakalım. Zor bir seçim. Mary ne söyleyecek acaba?
Şimdi bakalım. Aa, bu alışılmadık görünüyor. Iy, bu iğrenç şey de ne? Bu ne? Ispanak mı? Berbat. Tamam, bunu deneyelim. Hayır, bu benim istediğim şey değildi. Tamam, son bir smoothie kaldı. Vay canına, ne kadar havalı görünüyor. Vay be, tadı daha da iyi. Evet, bu kazandı. İyi iş çıkardın Jane. Sevgiyle senin için yaptım. İlk turda benim için donat hazırlamanızı istiyorum. Vay be, çok güzel. Tamamdır. Büyük anne her zaman torununu lezzetli yiyeceklerle memnun etmeye hazırdır. Bir donat hazırlamak çok kolay. Sadece bir parça hamuru özel bir makineye koymanız gerekiyor. Ve çok fazla donat olması için daha fazla hamuru olmalı.
Awesome!
Her şeyin aynısını yapacağım. Sadece donatlarım renkli olacak. Hepiniz biraz yavaşsınız. Donatlarım hazır neredeyse. Şimdi onları kırmızı krema içine daldırmanın zamanı geldi. Şu donatların ne kadar güzel olduğuna bir bakın. Biraz beyaz krema eklemenin zamanı geldi. Daha doğrusu kırmızı tam gereken.
All right, all right, all right.
Baksanıza, müthiş oldu. Tamamdır, şimdi söylediğim kadar beyaz. Şimdi daha da iyi olacak. Gördünüz mü? Neredesin? Yardımına ihtiyacım var. Aferin sana. En sevdiğim çilek şurubunun zamanı geldi. Şırıngaları doldurmak gerekiyor. Bu arada bazılarında şırıngalar inanılmaz bir tepkiye neden oluyor. Baksanıza. Rainbow büyük anne, bakın elinde ne var. Ay, neden bu kadar korkutuyorsun çocuğum? Zaten yaşlandım artık. Büyük anne, bu sadece şurup. Bu kadar endişelenmene gerek yok. Pekala, biraz çilek şurubu donatların üzerine sıkalım. Şırıngaları fazla temizlemeyeceğim. Onların yardımıyla donatların bir kısmını orijinal şekilde süsleyebiliriz. Mary bundan kesinlikle hoşlanmayacak. Donatları süslemek için en sıradan pudra şeker yeterlidir. Benim donatlarım ise süslemesiz bile çok güzel. Ama biraz daha renkli süsler eklersem harika olur. Geriye kalan tek şey şu aptal kavanozu açmak. Hadi artık açıl. Ah! Ne yaptın sen? Alınmayın, istemeden oldu ama şimdi siz de lezzetlisiniz. Hatta biraz donat süsü kaldı. Mary, kimin donatları daha lezzetli olduğunu seçme zamanı. Tüm donatlar çok güzel. Aa, ama Wednesday ilginç bir şey yaptı. Çok tuhaf bir süsler.
What?
Vay be, çok lezzetli bu arada. Bu inanılmaz derecede bir şey. Bakalım büyük anne ne pişirmiş. Aa, donatlar sade galiba. Ya daha lezzetli bir şey isterdim.
Oh no!
Geriye sadece Rainbow'un donatı kaldı. Bu çok lezzetli. Şimdi kimin kazanacağını bilmiyorum. Rainbow ve Wednesday gerçekten lezzetli donatlar yaptılar ama yine de Wednesday daha çok uğraştı. Onu daha çok sevdim. İkinci turda benim için makarna hazırlamanızı istiyorum. Tamamdır. Noodle pişirmeyi biliyorum. Tamam, hazırlayabilirim. Pekala, başlama zamanı. Önce biraz spagetti pişirmeniz gerekiyor. Hadi ama önce suyun yeterince ısınıp ısınmadığını öğrenmemiz gerekiyor. Bunu kendim yapmayacağım. Bir şey olduğunda neden yapıyorum ki? Tencereye gir ve suyu kontrol et. Tamam, şimdi suyun hazır olduğunu görüyorum. İçine spagetti de koyabilirim. Tamamdır, hazır. Ama ben sade bir spagetti kullanmak istemiyorum. Kendim pişirsem daha iyi olur. İhtiyacım olan her şey var zaten. Onunla başlayacağım. Apçi. Ay, kendine iyi bak kızım. Teşekkürler. Neredeyse tüm unu döküyordum. Un içinde bir yumurtayı kırmanız gerekiyor ve ardından bu karışımı hamura dönüştürmeniz gerekiyor. Bu hamuru küçük parçalara böyle ayırıyoruz. Ve her birini iyice boyamalıyız. Rengarenk olacak. İşte böyle.
Yes!
Ardından hepsini böyle boyuyoruz. Ve sonra uzun uzun böyle şekilleri kesiyoruz. Ay, gerçekten rengarenk oldu. Açıyoruz. Böyle kesiyoruz. Ve onun içine daldırıyoruz. Ve şimdi de pişirebiliriz. Bence bu ev hamuru daha güzel olacak. <laughs> Ya dükkan spagettileri bile sevgiyle yapılabilir.
Okay.
Ay, gözlüklerim buhar yüzünden buğulandı. Neredeyse hiçbir şey göremiyorum. Ketçapı doğru döküyorum değil mi kızlar? Büyük anne, kendin baksana. Ay, sanırım biraz abartmışım. Rainbow'un makarna boyaması fikrini sevdim. Ama neden onu renkli yapıyorsunuz? Bu korkunç bir şey. Erişte siyah olmalı. Sana yardım ihtiyacım var ve kalamar mürekkebi ile boyayabilirsiniz. Tamamdır, neredeyse hazır.
Böyle sallayalım. Görmeyi için sabırsızlanıyorum. Tamam, siyah noodle normal ketçapla çok daha havalı görünüyor. Ve her şeyi jelibon gözlerle tamamlayabiliriz. Harika. Wednesday yine herkesi korkutmak istiyor. İşte benim makarnam tamamen farklı bir konu. Parlak ve çok tatlı. Mary kesinlikle buna bayılacak. Vay be Wednesday, yine korkunç bir şey yaptın. Umarım bu makarna en azından lezzetlidir. Tadalım. Iy, kalamar mürekkebi yiyecekleri iğrenç yapıyor. Tamam, bakalım büyükanne ne pişirmiş. Çocukken onun spagettisini en çok severdim. Bu çok lezzetli. Vay canına, bakalım. Vay be, Rainbow bayağı uğraşmış. Bakalım güzel olmuş, harika. Hemen bu spagetti istiyorum. Aferin bana. Bu sefer benim için bir kokteyl yapın. Bir şeyler içmek istiyorum. Tamamdır. Sana bir kokteyl hazırlayacağım. Tabii torunum canım benim. Beni tanıyorsun. En güzel kokteyli yapacağım. En sağlıklısını. Kesinlikle baya baya şeyler gerekiyor. Kereviz gerekecek. Çok güzel bir şey. Onun bir tanesi lezzetli bir kokteyl için yeterlidir. Ben benimkini çoktan yaptım. Tamamdır. Hazır. Süsledik de. Ben kendi kokteylimi şeker şeylerle yapışacağım. Ama bu şekerler sade değil, çok ekşi olacaklar. Kalıplara dağıtmaları ve daha sonra fırına koymakları gerekiyor. Tamamdır, buraya koyuyoruz. Dikkatlice. Ay, çok güzel olacak. Tatlılar eriyene kadar birkaç fotoğraf çekmenin ve birkaç şeker yemenin zamanı geldi. Aa, hazır. Şimdi bir sürü ekşi şeker büyük bir şeye dönüştü. Böylece lezzetli bir bardağım oldu. Her birinde önceden renklere göre dağıtacağım M&M şekerleri var. Açıyoruz, döküyoruz ve değiştiriyoruz. Buraya mavileri, buraya yeşil, buraya da sarı. Ve üzerinden tabii ki Sprite olacak. Aa! Abartmışım. Ne yaptım? Şimdi Sprite tadında olacağım. Tamam, sorun değil. Kokteyl neredeyse hazır zaten. Böyle en sonunda da biraz krem şanti deneyeceğim. Ay, nasıl da güzel olmuş. Müthiş bir şey.
Biraz da pasta süsü. Ve lollipoplar. Çok güzel olacak. Son dokunuşlar ve kokteylim hazır.
Nice.
Oh my. Hepsi bu mu? Şimdi gerçekten lezzetli ve güzel bir kokteyl hazırlayabilirim. Önce bardağı çilekli şurupla süsleyeceğim. Kokteylimin temeli de Sprite olacak. Ama daha ilginç bir renk vermek için içine biraz nane şurubu dökeceğim. Sana tekrar ihtiyacım var. Hemen Rainbow'un kremini çal. Onlara ihtiyacım olacak. Aferin. Ah, bu kremaymış. Krema sandım. Tamam, jelibonla müthiş olacak. Ah, ve biraz daha çilek şurubu da işe yarayabilir. Mary, kazanma seçme zamanı. Wednesday, neden her şeyi bu kadar ürkütücü yapıyorsun? Bu dehşete bakamıyorum resmen. Umarım bu kokteyl lezzetlidir. Aa, evet, bu çok lezzetli. Ay, içine de jelibon göz koymuşsun. Daha iyi bir fikir. Büyük anne, yine kereviz kokteylimi yaptın. Aa, pardon ama ondan nefret ediyorum. Bardakları şekerden yapmak dahice bir fikirdi. Bir kokteyl içebilirim ve o arada yalayabilirim.
All right, all right.
Rainbow, koşulsuz bir zafer kazanıyorsun. Tebrikler. Evet, bunu biliyordum. Son olarak benim için salata hazırlayın. Her şeyden çok Sezar seviyorum. Tamamdır. Salata pişirmeyi biliyorum. Salata mı? Tamam. İyi bir Sezar için taze lahana kullanmamız gerekiyor. Ay, bu salatanın temelidir. Sonra tavuk ekleyebiliriz. Küçük parçalara kesilmesi gerekiyor. İşte böyle. Dikkatlice kesiyorum. Tamamdır ve domates olmasa hangi Sezar olur ya? Onlar çok önemlidir. Geriye kalan tek şey biraz kraker koymaktır. İşte böyle. Salata neredeyse hazır. Sadece sos eklemeliyiz. Ve biraz da peynir. Ay, çok iştah açıcı. Ben de Mary için orijinal bir şey yapacağım. Her yerde sade salata yiyebilir. Ama sebzeli, yenilebilir çiçekli henüz hiçbir şey görmedim. Rainbow, sen çok iyisin. Sanırım Mary daha önce hiç yenilebilir bir buket hediye almamıştı. İçimden bir ses onun çok memnun olacağını söylüyor. Ne korkunç bir şey. Rainbow, bu hiç de ilginç değil. Doğru olana bakın. Her zamanki sade biberden size çok güzel bir yüz yapmayı öğreteceğim. Başın temeli biberdir. İçinde marul yaprakları olacak. Deli salatalıktan yapacağım.
Ve sonra zeytinler. Gözler olacak. Her şeyi domatesle süsleyeceğim. Ve işte son dokunuşlar geliyor. Benim sevdiğim kırmızı domates. Ve tabii ki biberden boynuzlar yapacağım. Mary, hadi seç. Rainbow, bu çok güzel. Hiç kimse bana gerçekten sebze buketi vermemişti. Ne kadar lezzetli olduğunu öğrenelim. Iy, hayır, bunlar sadece sebze. Büyükanne, ama sen beni duydun. Sezar'ın en sevdiğim. Bu turu kazanma şansın çok büyük. Çok lezzetli. Biliyordum seveceğini. Ay evet. Ay Wednesday. Bu sefer ne buldun? Ne kadar korkunç bir şey yapmışsın. Umarım lezzetlidir. Ama zeytinden nefret ediyorum. İğrenç. Tamam, nasıl istersen. Bu turdaki zaferi büyük anneme veriyorum. Gerçekten lezzetli bir Sezar. Evet, kazanacağımı biliyordum.